Sıkıcı bir giyim tarzı var. Bir erkek Sancu Baba gibi giyinmeli. Yoksa hiçbir şey giymesin daha iyi. Sen ne diyorsun bakalım? Sancu Baba'ya benzemiyor muyum? Ama bu modası geçmiş paçavra. Arvin'in kıyafetlerini girince garsona benziyorum. Demek ki Arvi ucuz kıyafetler alarak zengin olmuş. Onun yüzüne sahip. Ama kıyafetlerini giyip ona benzemekten korkuyorum. Boş ver Milan. Dünya senin peşinden koşmuyorsa sen dünyanın peşinden koş. Arvin'in her şeyini istiyorsan ona benzemek zorundasın. Hadi. Şimdi onun karakterine gir ve onun gibi tipsiz ol.